Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Dizi Klipleri kanalı Deniz Baysal ve Çağlar Ertuğrul'dan yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.
Dün hepsi bir arada Deniz Baysal'ın doğum günü kutlamasında olan oyuncularımızın eğlence dolu görüntülerini, eğlence dolu partiden eğlence dolu paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim.
I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.
I strive just to say I'm alright.
Hoşça kalın arkadaşlar.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.